İsteği helal lokma, alın teri karışık. Fersah fersah derinde, ölümlerle barışık. Sıratı geçer gibi tehlikeye alışık. Karanlıklar içinde hasretliğidir ışık. Kimi kese doldurur milletin kesesinden. Hırsız, arsız, uğursuz, keyf çatar neşesinden. Kimisinin geçimi madenci nefesinden. Onur, şeref dağıtsa eksilmez hissesinden. O zindana girince evde başlar bir ağrı. Geride kalanların feryâdı taşlar bağrı. Diller, diller her an duada, yürek parçalar çağrı. İmdat eyle Allah'ım, kalmasın kimse ayrı. Tehlikeyle, ölümle evlenmişler bir kere. Aç susuz da kalsalar hakkı düşürmez yere. Harâmi kol gezse de helali vermez sele. Şerefiyle can verir, tereddüt etmez zerre. Utanır mı hiç sanmam, kul hakkıyla kazanan, kırılası elleri yetemaya uzanan, cenneti yaşasa da madenciye nazaran, bir İsrafil çıkacak kıyameti koparan. Sanal dünya cenneti cehenneme dönecek, İsrafil'in sur sesi uykuları bölecek. Madencinin ateşi bir gün elbet sönecek. Hiç gülmeyen o gözler, ak alınlar gülecek. Bir büyük kavuşma ki sevenler kavuşacak, hep birlikte neşeyle cennete doluşacak. Bu muhteşem sahneler sabırla oluşacak. Cenneti bir baharda müminler buluşacak. Şimdi sabret ey insan, helalinden hep kazan. Alın terin kaynasın, helalle dolsun kazan. Son yaprak dökümünde sonun olmasın hazan. Doğru yürü, doğru yürü, dürüst ol. Rızkı yazıyor yazan.